Güzel soru. ÖSYM buradan soru sorabilir. Öteleme ve simetri ile ilgili bilmeniz gereken önemli yerleri vurgulayacağım arkadaşlar. Bu soru bizim için çok değerli. Eleyici bir soru. Arkadaşları çok düşündürdü. İnşallah sizi başarıya götüreceğiz. Neşat Baba bizi diyarlardan diyarlara götürüyor. Yektug Mat da başarıya götürecek inşallah. Ben bu tarz bir soru bekliyorum. ÖSYM en çok neyi sormuşsa ona konsantre oluyorum. Ona saldırıyorum. Haydi bu soruya saldıralım. Elimden geldiği kadar konuyu da anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruyu çözmeden önce konuyu bir özetleyelim. Bir hatırlamış olalım. Çünkü konu özeti bizim için çok önemli. Değerli arkadaşlarım bakınız A1 pozitif sayı olmak üzere bir fx fonksiyonu A birim sağa derse, yine arkadaşlar fx fonksiyonu A birim sola derse, yine fx fonksiyonu A birim yukarı derse, yine fx fonksiyonu A birim aşağı derse, evet, ne olacak? Şöyle tablomuzu yapalım arkadaşlar. Şimdi bütün dikkatinizi bana verin. Burada en çok karıştırılan yer sağ sol meselesi. Bu sağ sol var ya, gerçekten çok karıştırılıyor. Bakın arkadaşlar. Burada şimdi sağ normalde pozitif ama bu ötelemede zıttını alacaksınız. O da kök çıkması sebebiyle. Yani bu fx eksi a olacak. Sol dediği zaman da zıttını alacaksınız. X artı a olacak. Sol eksi, zıttı artı. Tamam mı? Ama yukarı aşağıda böyle bir şey yok. Ama yukarıda da arkadaşlar içeri bak. X'in içine değil. Fonksiyonu yazdıktan sonra bir a, fonksiyonu yazdıktan sonra bir a indireceksin. Yani yukarı diyorsa artı a, aşağı diyorsa eksi a. Ben çok basit bir örnek göstermek istiyorum. Fx eşittir x kare artı x artı 1 fonksiyonu. Arkadaşlar bunu bir birim sağa öteleyelim. Bir birim sağa öteleyelim. Bakın yapmanız gereken olay sağ normalde artı ama burada zıttını vereceksiniz. Yani size fx eksi 1 fonksiyonu lazım. O zaman x'e x eksi 1 yazdığım için alayına x eksi 1'in karesi, bütün x'lere x eksi 1 yazıyorum. Artı 1 oldu. Tamam mı? Yukarı deseydi, yani mesela şunu verdikten sonra 2 birim yukarı deseydi, bu kolay arkadaşlar. Direkt ne yapıyorsunuz? 2 birim yukarı dediği zaman artı 2 yerleştiriyorsunuz. Artı 1 artı 2'den ne geldi? Artı 3 geldi. 1'e de 2 ekmez 3 geldi. Tamam, yani olay bu. Burada dikkat edeceğiniz şey, yukarı aşağıda fonksiyonun en sonuna, yani içeriye x'i etkilemeyecek şekilde ekliyorsunuz. Sağa sola dediği zaman x'i etkileyecek şekilde ekliyorsunuz. Bu yeterli arkadaşlar. Şimdi bu soruda buna dikkat edelim. Bakalım nasıl uygulayacağız. Arkadaşlar şimdi tüm detaylarıyla bu soruyu çözeceğim. Lütfen dikkat edin.
B negatif bir gerçel sayı, A da bir gerçel sayı olmak üzere bakın bir fonksiyon var. Bir birim sola, mutlak değer B birim aşağı ötelendikten sonra bir gx fonksiyonu elde ediliyor. Bu fonksiyon da 2x artı 2b eşittir 0 doğrusuna göre simetrik. Hayda, bu cümle ne demek arkadaşlar? Bakın buraya çok farklı bir yorum getireceğim. Lütfen buraya dikkat edin. Tam kilit nokta burası. Simetrik olduğuna göre g eksi 2 kaçtır? Şimdi arkadaşlar artık bazı soru tipleri sorula sorula bitti. ÖSYM yeni yorumlar getiriyor. Aynı soruyu soruyor ama yeni bir yorumla soruyor. İşte orası burası. Bak buraya çok dikkat edin. Buraya çok dikkat edin. Buradan elenirsiniz. Şimdi B negatif bir gerçel sayı diyor. Tamam, onu anladım. Önemli. Bu fonksiyon bir birim sola. Arkadaşlar bu fonksiyon bir birim sola ötelemek sol eksiydi. Eksinin zıttı yapıyorduk. Sağ sol ötelemelerde hep eksinin zıttı artının da zıttı yapıyorduk. Sola dediği için biz buraya ne yapacağız arkadaşlar? X artı 1 yazacağız. Mutlak değer B birim aşağı. Eksi mutlak değer B olacak. Peki B negatif bir sayı olduğu için mutlak değer B neye eşit? Eksi B eşit. Çünkü niye? B negatif bir sayı, ben bunu mutlak değerden artı çıkarabilmek için eksiyle çarpacağım. O zaman benim aradığım fonksiyon artı B oluyor. Eksi eksiden artı yapıyor. Ben bu fonksiyonu elde edeceğim. Bunu nasıl elde edeceğim? Bu x'in yerine x artı 1 yazacağım. Bak burada elenin diye arkadaşlar özellikle buraya x artı 1 yazdım. Burada elenin, gerçek sınavda elenmeyin diye ben bunu kasıtlı yaptım. Çünkü gerçek sınavda ÖSYM tam bu sinir uçlarından yokluyor. Daha önce de yaptı. En çok bildiğiniz yeri orada dikkate sevk ediyorum. X artı 1. Şimdi arkadaşlar fx artı 1 elde etmek için x'in x artı 1 yazdım. X artı 2'nin karesi oldu. Bakın dikkat edin. Artı a çarpı x artı 1 artı x artı 1 artı b artı 3 oldu. Tamam. Bir de ben buna artı b ekliyorum. Tamam. Ben şimdi bir fonksiyon elde ettim. Güzel. Benim bu elde ettiğim fonksiyonun adı gx. Ben şu anda gx fonksiyonunu elde ettim. Şöyle elit bir renkle boyayayım şurayı. Şu fonksiyon gx fonksiyonu. Şimdi arkadaşlar tüm dikkatinizi bana verin. Bu gx fonksiyonu buna göre simetrik diyor. Bu ne demek? 2x artı 2b eşittir 0. 2x eşittir eksi 2b. X eşittir eksi b. Bu doğru nasıl bir doğrudur biliyor musunuz? Bakın şöyle bir doğrudur. Şöyle bir doğrudur. X eşittir eksi b doğrusu. O doğru böyle bir doğrudur. Şimdi diyeceksiniz ki hocam nasıl biliyorsun? B negatifti. Eksi ile eksi çarp artı, demek ki x eşittir 4 tarzı bir şey atıyorum. O zaman arkadaşlar benim gx fonksiyonum buna göre simetrikse ben şöyle bir atıyorum, şöyle bir fonksiyon çizebilirim. Bak şu da gx'im olsun. Hatta daha böyle Farklı olsun. Şöyle. Mesela böyle bir gx fonksiyonu olabilir. Gördüğünüz gibi x eşittir eksi b doğrusuna göre simetrik. Ben şimdi şu cümleyi farklı bir yönüyle ele alacağım arkadaşlar. O zaman ben diyorum ki benim şu gx fonksiyonumun tam ucu şurada ya arkadaşlar. Ben bu gx fonksiyonunu şuradaki mesafede ne kadar? Eksi b'ye kadar bir mesafe var. Ben bunu bu kadar sola alsam bu gx fonksiyonunu. Eksi b birim sola ötelesem. Ben bu g fonksiyonunu eksi b birim sola ötelesem arkadaşlar. O zaman benim bu g fonksiyonum ne olur? Bakın ne olur? Şu tarz bir fonksiyon olur. Tamam mı? Şöyle dizayn verdim. Yani benim g fonksiyonum y eksenine göre simetrik olur. Y eksenine göre simetrik olursa ne olur? Çift fonksiyon. İşte yorum bu. Beni bitiren yorum bu. Anladınız değil mi? Ben bunu eksi b birim sola öteleyeceğim. Benim ötelediğim fonksiyon artık y eksenine göre simetrik bir fonksiyon olur. O da çift fonksiyon olur. Sonra ben çift fonksiyondan çat çut yaparım hemen. Orası sorun değil. Ne yapacağım arkadaşlar o zaman? Ben şu elimdeki fonksiyonu eksi b birim sola öteleyeceğim. Şimdi sağ solda ne yapıyorduk arkadaşlar? İşaret zıttı yapıyorduk. Sola öteliyorsan artılı ekliyorsun. Yani önüne artı koyarak ekliyorsun. Eksi b'nin önüne artı koysan da yine eksi b yapıyor. O zaman bütün, yani sen şunu elde edeceksin. Eksi b birim sola öteliyorsan sen, tamam mı? Sen şunu bulman lazım. Bak buna çok dikkat et. <laughs> Burası var ya, beyni yaktı. Beni nasıl yaktı, seni nasıl yaktığını ben bilmiyorum. Tamam. Buraya çok dikkat et. Sen şunu bunu ne yaptın? Eksi b birim sola ötelemiş oldun. Arkadaşlar geliyorum x yerine x eksi b yazıyorum o zaman. Bak şu x'in yerine x eksi b yazdığım anda bütün x yerine x eksi b yazıyorum. X eksi b artı 2'nin karesi artı a çarpı x eksi b artı 1 artı x eksi b artı 1. Devam ediyorum. 2 artı 2b artı 3 artı 2b artı 3. Bakayım doğru yazdım. X eksi b yazdım. X eksi b yazdım. X eksi b yazdım. X eksi b yazdım. Artı b artı b 2b 3. Evet, benim artık fonksiyonum bu. Ben şöyle bir fonksiyon elde ettim. İşte bu fonksiyon ne arkadaşlar? Bu fonksiyon çift fonksiyon. Nereden biliyorum? Çünkü bu fonksiyon arkadaşlar g fonksiyonu eksi b birim sola ötelendikten sonra şöyle bir fonksiyon oluşuyor. Bu fonksiyon da artık y ekseni göre simetrik oluyor. Y ekseni göre simetrik fonksiyonlara biz ne diyorduk? Çift fonksiyon diyorduk. Bak bu yorum çok önemliydi. Bu yorum çok sorulmadı. Buna dikkat et. Buna dikkat et. Şimdi arkadaşlar ben bundan sonra 4 işlem yapacağım. Şöyle ekranımı temizliyorum. Şimdi arkadaşlar benim bu fonksiyonum çift fonksiyon. Dolayısıyla benim terimlerimin içinde x'li terim olmayacak. X'li terim olmayacak. X kareli terim olabilir. X'li terim olmayacak. Sabit sayı olabilir. Sabit sayı olabilir. O zaman arkadaşlar ben buradaki x'li terimleri bulabilmek için bakın şunu şöyle yazacağım.
X eksi b artı 2 çarpı x eksi b artı 2 diye yazacağım. Buradan mesela şu x ile bu eksi b'nin çarpımından bir x'i terim gelir. Sadece x'i terimlere yoğunlaşacağım arkadaşlar. Uzun uzun çarpmayacağım. Sonra eksi b ile x'in çarpımından da eksi bx gelebilir. Başka şu x ile 2'nin çarpımından 2x gelebilir. Yine arkadaşlar şu x ile de şu 2'nin çarpımından 2x gelebilir. Buradan gelebilecek terimleri buldum. Bura tamam. Buradan arkadaşlar ax gelebilir sadece. Buradan da sadece x geliyor. İşte arkadaşlar bu ne olacak? Bunun olmaması gerekiyor. Bunun olmaması için de ben ne yapacağım? X'in katsayısını 0 yapacağım. Buradan x parantezini aldığınız zaman 2 2 daha 4 yapıyor. Tamam mı? 2 2 daha 4 yapıyor arkadaşlar. Bir dakika. Bir de şu x var. 5x yapıyor. Tamam. 5 yapıyor. Eksi b eksi b eksi 2b yapıyor. Artı a var. O da eşittir 0 olacak. Şimdi arkadaşlar bak şu x'in katsayısı 1'i az kalın unutuyordum. 1, 3x, 5x yaptı. O zaman bu ifadenin 0 olması için şu eksi 2b artı a eşittir eksi 5 olmalı. Çünkü burası 5, burası eksi 5 olursa ancak 0 olabilir. O zaman da arkadaşlar ben şöyle diyebilirim. A eksi 2b eşittir eksi 5. Bunu yazabilirim. Bunu yazayım. Şimdi bana sorunun sorduğu daha güzel bir şey var arkadaşlar. Bana diyor ki g eksi 2 değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben g fonksiyonunu bir yazayım hemen şuraya. Ekrana sığmadığı için ben ne yaptım? Onu silmiştim. Şöyle g fonksiyonunu ben hemen yazıyorum. X artı 2'nin karesi artı a çarpı x artı 1 artı x artı 1, tamam mı? X artı 1 artı 2b artı 3. Benim g fonksiyonum da buydu. Evet. Var mı bir sıkıntımız? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. İşlem hatası yapmayalım. Tamam. Bana şimdi sordu g eksi 2. Ben g eksi 2'yi bulabilmek için x eksi 2 koyduğum anda bak burayı rahat ayarladım 0. Eksi koy eksi 2. Bir daha ne yapar? Eksi 1 yapar. Buradan ne geldi arkadaşlar? Eksi a geldi. Eksi 2 koyduğunuz zaman eksi 2 artı 1'den ne geldi? 1 geldi. Artı 2b. Bir dakika. Eksi 2 artı 1'den eksi 1 geldi. Bak vallahi işte artık türbülansa girdim. Artı 2b artı 3 geliyor. Arkadaşlar buradan da bakın eksi a artı 2b ne demektir? A eksi 2b eksi 5 ise eksi a artı 2b nedir arkadaşlar? O 5'tir. 3 eksi 1'den de ne gelir? 2 gelir. 5 2 daha ne olur? 7 olur. O yüzden bu sorunun cevabı 7 olacaktı. Evet, son kısım gerçekten bayağı bir düşündürdü. Bayağı bir düşündürdü. Arkadaşlar ben detaylı bir şekilde anlattığım için bu kadar uzun sürdü. Eğer ben bunu bu kadar detaylı anlatmasaydım çok daha kısa bir sürede yapılabilirdi. Arkadaşlar güzel bir soru çözümünün ve konu özetinin sonuna geldik. Gerçekten konuyu da bayağı özetledik. Eğer not alarak Bakın not alarak yazdıysanız bayağı bir şey öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Bu soru gelmez demeyin arkadaşlar. Emin olun 2019 yılında gelen öteleme sorusu çok farklı değildi. Hemen çıkmıyordu. Üçgeni bayağı bir öteliyordun. Tepe noktalarını biliyordun. Hatta hep karıştırıcı şeylerdi. A birim sol, A birim sağ şeklinde bir soruydu. Yani konuyu bilen tam bilmeli. Bilmeyen de arkadaşlar eleniyor. Bakın bunu samimi söylüyorum. ÖSYM konuyu bilip bilmediğinizi artık test ediyor. O yüzden de arkadaşlar böyle ufak noktalardan vuruyor. Yani mesela o çıkan soruda A birim sağ, A birim sola meselesi vardı. Gerçekten sınav anında eleyici bir soruydu. Zor değildi ama eleyiciydi bence. Tamam. Güzel bir soru çözümüydü. Görüşürüz.